2015 yılından beri ortaya koyulan projeye tanıklık etmek hem bizler açısından hem ülkemiz açısından çok önemli. Burada Zeynel Bey Türbesi'nin taşıma işi uzun gayretler sonucunda en sonunda en güzel şekilde şu an başladı. Tabii ki devletimiz burada hem bir baraj yaparken bu baraj kapsamında da tarihe, kültüre ne kadar önem verdiğini de gösteriyor. İnşallah yaklaşık bir 15 dakika önce başladı. Yeni Hasankeyf'teki yerine de bunu konumlandırınca inşallah böyle güzel eserleri tekrar 8 tane daha eser var bütünsel ve parçalı olarak inşallah onları da tamamlayıp Yeni Hasankeyf'e, ülkeye, Batman'a kazandıracağız bu eserleri.